Canlı tekeyle beraber avlanacağız. Şöyle takımı bir bağlayalım. Tek kanca deneyeceğiz. Hafif rüzgar olduğu için çok hafif kıstırma kurşun takacağız. Bizim yakışıklı kardeşlerimiz her zamanki gibi bize eşlik ediyor. Kardeş, keyifler nasıl?
Çok şükür abi.
Hasan, keyifler nasıl?
Çok iyi abi. Seni gördük daha iyi oldu.
İyi. Eyvallah. Hadi bakalım şöyle.
Görünce beklenen konuşma.
Bu arada bir takım bağlayabiliyor muyuz bakalım. Tabii azıcık yaşlandık.
Bakayım.
Takımımız güzel oldu gençlik. on numara oldu. Tamam. Şimdi biz bu balıkları Allah'ın izniyle alırız. Şu çöpümüzü yere atmayalım. Tamam. Arkadaşlar yaklaşık bir
Yine almış bak.
almıştır abi.
Alttakini almış.
Vurdu ya. Bir kırk beş santim bir köstekle beraber deneyeceğiz. Evet. Hadi avımıza başlayalım bakalım. Kuyruk altı. Birinci bağımızdan takalım bakalım. Evet, şu şekil. Hadi bakalım. Oğlum çok da kafa atıyorsun lan. Gel kuzum bakayım. Kaç, kafayı al. Kafayı al. Güzel. Yakışıklı oğlum benim. Yakışıklım benim. Gel bakayım. Dur.
Gitmem lazım oradan sağa sola şimdi çünkü.
Dur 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 dur.
İdare geçin.
Ben ne taraftayım oğlum? Heh. Hadi.
Gel buraya. Şimdi tek kendine getir buraya.
Kaç, arkadan kaç. Arkadan kaç.
Zıplatacak mı?
Arkadan kaç.
Arkadan kaçıyor.
Arkadan kaç. Güzel. Güzel. Evet, çok güzel. O telefonu kapat. Hasan, telefonu kapat. Telefonu kapat. Evet, güzel.
Şey.
Abi, abi.
Yok atarım. Abi güzel.
Aferin Samet.
Tek kanca al, tek kanca.
Tek kanca atacağım şimdi. Gedal. Gedal. Al, arkadaşlar az bir dakika.
Biliyor değil mi?
Az bir dakika. Bir dakika gençlik. Yo yo çok iri değil. Kaç. Kaç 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 kaç. Aferin Samet. Aferin oğlum. Takım kimin? Arkadan kaç. Abi az bir dakika. Hasan. Hasan. Dur az bir dakika. Şimdi kardeş klipsi çöz. Tamam klipsi çöz.
Hayır hayır hayır, ben takımı tuttum ha, bırak.
Tamamdır.
Şeye çek. K- klipsin, klipsin üstüne çek şeyi. Havliye çek. Kurşun havliye çek takımda.
Hmm.
Kendi takımında klipsi havliye çek.
Tamam.
Koparttım.
Yok yok kapatmadım. Evet güzel. İri balıksa gedal getireyim. O balık iri ha. O gedalı getirin bak. Yo alırsın alırsın. Babasının oğlu. Tamam gerek yok, alır onu. Alır onu. Aferin oğlum. Kerata ya. Balıkla bayağı uğraşıyoruz değil mi? Olsun. Evet, şöyle. Şey bir takalım bakalım.
Bunu yapmasan mı abi ya? Bunu yapınca çıkmıyor içinden.
Neyi?
Az önce çıkaramadım onu. Sıkıyordu ya.
Şu takılı mı? Takılı. Neyi çıkam çıkaramadın?
Şunu klipsten ayıramadım, öyle sıkmışsın ya.
Aa, sıkmadan açar ki. Bizi perişan eder ya. kırk altı birinci balondan tekrar takalım. Güzel. Abi Gedalı tekrar eski yerine alalım gençlik.
Dur rast gelsin.
Oğlum.
Az büyük takacaksın.
Aynen.
Yanına bir tane şey.
En çok sevdiğim <laughs> ses. Abi, abi balık o tarafta.
Benden tarafa çek. Ya balığın olduğunu biliyorum.
Hı.
Benden tarafa çek.
Balık verdi kapıyı sağa. A, arkadaşlar. Aldı, kurtardım mı bilmiyorum. Arkadan kaç. Güzel.
Bakın bu akşam balık yılı var burada. Şunlara bakın, bak balık tutuyor aldım.
Abi kamışa bastırmayın.
Ne abi?
Abi maşallah dede.
Çek resmini.
Allah razı olsun abi, sağ olasın.
Bunun takımı hızlı ama abi ben daha tutma.
O, Samet atarsın onu ya. Atarsın. Yavaş, arkayı boşalt. Aferin Samet. Evet, çok güzel oldu. Hadi bakalım maşallah. Altı birinci ondan tekrar takalım bakalım.
Hadi size rastgele gençler.
Abi Allah razı olsun, sağ olasın.
Kendinizi okudun çarpılacak yerde.
Vallahi doğru söylüyorsun abi ya. Hasan çekme, olduğun yerde dur. Al müsaade et abi. Abi al sen bu kamışı al.
Getir, sepeti getir abi, sepeti getir hadi.
Abi öbür taraf. Abi öbür taraf. Abi az çek. Abi az çek. Abi az çek şaparını. Çok basıyor. Çok iri ya bu.
Abi sıkma ya.
Dur. Sıkmayacağım.
Sıkma.
Az şişsin dur.
Hadi, hadi abi.
La bu nerede abi? Abi hala kafayı vermedi ya bu.
Kaldır abi, kafasını kaldır Ercan abi.
Kafayı vermedi ha.
Kamışı kaldır, kamışı kaldır ya.
Abi çek.
Abi az durun, az durun.
Alta geliyor.
Kafayı döndürdüm herhalde. Tamam döndü. Dur.
Alta geliyor.
O ananı satayım.
Ondan avradını.
Çok.
Bu ne lan böyle?
Abi az şey verin. Az ışığı, ışığı, ışığı al şeyden.
Abi çekin.
Abi az çek.
Oltayı mı aldın?
Tamam olsun, beraber alın, ben seninle geliyorum.
Abi sen.
Çek, fark etmez.
Abi sen olmasan iyiydi. Şimdi taktım işte. Çekin oltaları dedik ama çekmediniz.
Bırak biraz aşağıya dur.
Ayağa girdi ya.
İttir ya.
Aşağıya sal aşağıya.
Ayağa girdi abi, ayağa girdi. Çok iriydi balık da.
Balık bayağı.
Şöyle geçeyim ben o zaman, dur.
Ver bana.
Size çok rica ettim ama.
Az bekle, çıkarsa yapacak, çıkar bekle.
Öyle böyle iri değil ya.
Tamam iri bak canım.
Yok benimle alakan yok senin.
Sen abi senden şimdi kurtuldum.
Basıyor mu hala?
Yok daha bas.
Ucunda değil mi? Abi boşluk ve şey, makineyi açsan kendi çıksa.
Ucunda balık da. Az dur. Az durun arkadaşlar.
Abi çıkar.
Az, az bir dakika. Arkadaşlar az bir dakika bekleyin bakayım. Abi az çaparan al.
Almaya çalışıyorum kardeş, sana yardımcı olmaya çalışıyorum.
<laughs> Sağ ol abi.
Yok sen bizim seninle şeyimiz yok. Sen yeter ki al. O hayvan orada.
Sen sal sal biraz boşluk bırak gitsin aşağıya doğru.
Bırak gitsin abi, rahat gitsin.
Belki çıkar abi.
Bakacağız.
Beklesen bence. Makineyi aç da bence bekle.
Ercan abi sen serbest bırak.
Ayağa bastı. Muhammed nazara geldik. Muhammed kim?
Tek yine o çıtır olma.
Gövdeden almasa olmayacaktı da gövdeden aldı.
Terk etme kocaman. Beni balıklarla baş başa bırakma kocaman.
Abi içeri alalım da içeride yap. Gözüm de yok.
Az bir dakika. Bekle koçum benim de. Muhammed şunu şuradan bir almamız lazım. Az dur. Şu çık şu çıkarsa
Sen bunu şeysiz mi bağladın? Direkt mi bağladın abi?
oğlum çıkarttık şeyden, klipsten çıkarttık ama yine de şeydeyiz.
Şurayı açayım abi. Ha. Şimdi.
Ne mi ya? Ne oldu lan mırmır bu?
Evet, güzel. Mırmır aldık. Nereden geldin kuzum ya? Hadi. Evet, güzel bir mırmır. Taktık. Güzel.
Balık yakalamak için gittiğinde yakalayamıyorum abi. Ama canı sıkıldı. Gideyim araya iki atayım.
Yine mırmır ya.
Yok ya levrek.
Mırmır oğlum.
Güzel bak. Kerete gel de. Zıplama. Az arkayı boşalt.
Alp. Alp gel. Gel sana fotoğrafını çekeyim gel.
Yok abi hala şeyde ya, hala ağzında yutsun diye bekleyeceksin onu. Yutmadan acele etmeyeceksin. Acele yok. O yemi buldu mu alır. Evet güzel bak. Yemimizi takalım bakalım.
Birde bir Ercan.
Evet, bakalım devamı olacak. İnşallah, hadi bakalım. Az müsaade edin gençler.
Bak ben dedim asıldı. Sen şey yapmadın.
Boşalt.
Arkadan
Arkadan kaç.
Arkadan çıkın. Arkadan kaç.
Evet güzel bir eşkine daha. Evet çok güzel. Hadi bakalım. Arkadaşlar, sevgili dostlar, güzel bir günün daha sonuna geldik. Tabii böyle civa gibi delikanlıları görünce var ya, of benim keyfim öyle yerine geliyor ki. Ama güzel değil mi arkadaşlar, yine boş dönmedik.
Evet, boş dönmedik abi maşallah.
Şartlar çok uygun değildi tek kanca atmak için ama buna rağmen yine boş dönmedik. Tabii şanslı kişi Samet'ti. Samet, şansın bir ömür böyle rast gelsin diyoruz.
İnşallah.
İşin sırrı nedir Samet?
Ama söyleyemiyoruz işte.
<laughs> Söyleyemiyoruz maalesef.
<laughs> İyi hadi bakalım. Ya ne söyleyeceğimiz zaman olacak mı? Bugün söylemeyeceksin herhalde işin sırrını.
Bunu söylemeyeceğim.
Bugün söylemeyeceksin. Hadi bakalım.
Şansın adı Ercan abi.
Estağfurullah. Hadi bakalım arkadaşlar. Nice güzel avlara.
Hayırlı.
İnşallah e, Allah herkese de sağlık sıhhat versin diyoruz.
İnşallah.
Evet dostlar. Bütün dostlara da rast gelsin. Lafı daha fazla uzatmadan kapatalım. Bir sonraki avda buluşmak dileğiyle. Bu arada videoları da beğenip paylaşmayı unutmayalım.